Merhaba sevgili dostlar. Hayata Anlam Katanlar Derneği olarak Vezirköprü Teberük Köyü İlkokulu'ndayız. Bugün burada çok güzel bir etkinlik için varız. Bahçeşehir Koleji Atakum Kampüsü iki B sınıfı öğrencileri yirmi dört Kasım nedeniyle öğretmenleri adına burada köy çocuklarına ot, mont gibi hediyeler gönderdi. Öğretmenimiz Sıla Gülşenoğlu'na buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Sayın öğretmenimizin ve tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Sevgi ve selamlar.
Köy yollarında güneş doğar, bir umutla dolar sabahlar. Bir mont, bir kitap, bir oyuncakla güler yüzler her bir adımda. Bir gülümseme yeter, sevgi kalpten kalbe gider. Hayata anlam katanlar, umut taşı her yüreğe. Bir gülümseme yeter, sevgiyle dünya döner. Hayata anlam katanlar, birlikte daha güzel her yer. Minik el.